Herkese merhaba arkadaşlar. GralYusuf'un yeni bir videosuna hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar Granny'nin Türk modunu oynayacağız arkadaşlar. Ee, yapımcısı girişi e, normal oyundaki gibi yapmış arkadaşlar. Ve bir de son sürüm değil. Ee, arkadaşlar oyun e, çok güzel olmuş, yani yapımcısı mükemmel yapmış. Yani resimlerle gördüm zaten, ben oyunu oynamadım. Yani neyse, lafı fazla uzatmadan hemen videomuza geçelim. Buraları hallettikten sonra Easy'de oynayalım. Evet, oyunumuz başlıyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi birinci günden başlayacağız oyunumuza. Evet. Abi hazır mısınız? Oo, bakın Türk bayrağı. Evet. Oyunumuz geldi. Bakın Türk bayrağı. Şu dolapların içinde ne yazıyor? Bu evi terk et yazıyor. Şurada ha, yapımcısı yazıyor. Tamam, sıkıntı değil. Evet. Şimdi Granny'yi göreceğiz arkadaşlar. Oo. Oo, Granny çok güzel olmuş. Hatırlarsanız en sonki oynadığımızda Türk, ay Türk diyorum, zengin modunu oynamıştık. Evet, burada et var. Tamam. Şimdi arabayla kaçacağız. Silah parçasını bulduk. Alalım. Aa, şurada çekiç var bu arada. Aa, bu arada Türkçe yapmışlar. Bakın. Şu motor parçasını alalım. Türkçe yapmışlar ve çok güzel olmuş. Burada bir şey yok. Şurada ne var? Burada da akü varmış. Güzel. Granny eski Türk kadınlarına göre giydirilmiş. Bakın bu pompalı tüfek de Türklerinkine benziyor aynı. Ay neyse, bir şey olmaz. Buraya geri gelecektim zaten. Ama şurada ses yaparız hemen. Burada bir şey yok. Şimdi şurada bir şey var mı? Aa, silah kasası anahtarı. Oo, mükemmel olmuş. Abi çok güzel olmuş ya. Vallahi bak. Ben şunu düşüreyim de Granny buraya gelsin. Sonra bö yapmasın bize. Abi Granny de çok güzel olmuş. Saçlarını da kırmızıya boyamış.
Bas. Abi oyun çok güzel olmuş. Hatta isimlerini falan Türkçe yapması çok güzel olmuş. Tabii. Aa, oyun evi anahtarı var. Güzel. Burada hiçbir şey yok. Bekle Granny, geleceğim. Burada silah anahtar, ay silah anahtarı diyorum. Silahın bir parçası var. Hemen gidip şuradan silah alalım. Bakın abi, camları Türk bayrağıyla kaplamışlar. Şuraya kapan bırakmış ya. Bazı is mesela şu dartı dartın ismini koymamış. Şu kapanı şuradan halledelim de biz bir. Sonra uğraşmayalım onunla. Hop, Granny ölüyor. Üstüne Türk bayrağı yapmamışlar değil mi? Evet. Şunu bir alalım ben. Alalım ben. Şuradan tornavidayı düşürelim. Evet. Seri bir şekilde mutfağa bakacağım. Tamam. Şu Winch Handle'ı kullanalım. Miki ya da yok sonra. <laughs> Winch Handle diyorum. Şeyi. Neyi? Çevirme kolunu. Ee, ha tornavidayı alacaktım. Hemen şuradan girip tornavidayla bakalım hangi anahtar verecek. Kasa anahtarı. O zaman safe demek kasa demek. Safe key de kasa anahtarı oluyor. E, tamam, idare eder şimdilik. Şu üst kattan bir çekici alayım ben. Granny yok değil mi? Birden böyle demesin çünkü. Dediğim gibi son sürüm olduğu için aşağıda şey karga falan vardı ya arkadaşlar. O karga falan yok orada. Şurada ne var? Hiçbir şey. Ha, arabanın anahtarını bulduk, güzel. Şurada ne var? İngiliz anahtarı var, güzel. Granny nerede? Granny kayıp. Umarım birden selam aleyküm demedi. Tamam, sıkıntı yok. Şuradan ne çıkacak? Allah. Kavun değil ki bu abi. Yanlış çevirmişler abi. Ben şu arabanın üstündeki kalpli Türk bayrağını beğendim.
Granny geliyor. Şuradan gel Granny. Bas. Şimdi hemen karpuzun içinde Allah ne var? Hemen bir bakalım. Oo tamam. Araba pu pujisi mi yazıyordu? Gelir Granny şimdi. Kapıyı zorluyor. Tamam bas. Detayları çok beğendim. Mesela şu yerdeki detaylar da şurayı kıvrımlı yapmasa güzel olurmuş. Evet. Ee, şimdi buraya gelmiyor değil mi? Şuradan şunu al. Görme beni Granny ya. Allahu Ekber geliyor. Koş. Gel. Ya Granny gel işte. Buraya indiğimi biliyorsun. Bunun adı kesme pensesi. Keşke sade pense yapsalar daha mantıklı olurdu. Bas. Abi kapan koyuyor ya. Abi o dart oraya nasıl çıktı? <clears throat> Evet, düşmeden şöyle hemen şunu şuradan alalım. Hemen şuradan da çıkalım abi. Şimdi Granny'yi bekleyek. Geldi. Bak bakayım orada mıyım diyecektim. Beni görmüş gittiğimi. Kapıyı zorlamadı çünkü. Hemen şu arabanın vidalarını da halledelim. Tek gereken şey akü yok.
Akü yok. Başka ne yok? Benzin yok. Onun dışında da hiçbir şey kalmadı zaten. Şu yukarıda bir yere bakmadım ben. Şuraya bakmış mıyız? Burada değil miydi ya? Evet, buradaymış. Tamam, aküyü de bulduk. Ee, benzin şey de olabilir mi acaba? Örümceğin olduğu yerde. Ama oraya hiç koymazlar ya, sanmıyorum pek. Buraya kapan koyup gitmiş ya. Hemen şunu... Abi bir sorunumuz var bu arada. Biz buraya böyle çarptığımızda bu yere düşecek ve üstünde Türk bayrağı var. Neyse. Allah. Granny hadi ya. Çok yavaşsın. Dön buraya dön. Şş, buradayım. Gör sonunda. Biraz hastayım arkadaşlar, o yüzden kusura bakmayın. Lan buradayım kör. Yuh artık. Şöyle yapsam görür mü acaba? Görmüştür. Allah, kapanı iyi ki ters koymuş. Yoksa ölmüştüm kesinlikle. Bak buraya da kapan koymuş. Buralarda zaten önemli şeyler vardı. Ya şeye gideceğiz. Aa, benzini bulduk bu arada. Şurada ne yazıyordu? Şu kapıyı örtebiliyor muyuz? Evet. Granny gelecek. Filipin, A B D gibi ülkeler için mod yaparken Granny için o ülkenin bayrağını elbise yaptım ama kusura bakmayın. Türk bayrağı için bunu yapamam çünkü Granny vurulurken ayaklar altına düşer ve ezip geçmek gerekir. Allah. Altta da zaten kendi YouTube kanalından bahsediyordu. Valla helal olsun. Filipin niye yapmış ben onu anlamadım. Belki kendi ülkesi olabilir. Abi bize tek gereken şey mavi anahtar. Şu kapana nasıl ters koymayı beceriyorsun ya? Hemen benzini dolduralım.
Evet, arabanın işi tamam abi. Şimdi Granny'yi arabayla ezeceğim. Anahtar şurada. Aha, Granny öldü. Granny öldü arkadaşlar. Şöyle, oha, adam yamuldu. Granny vefat etti. Arkadaşlar bakmadığımız tek yer kaldı herhalde mavi anahtarda. Yani her yere baktık sonuçta. Nasıl oraya düştü ben onu anlamadım. Örümceğin orada büyük ihtimalle diye düşünüyorum. Şu duvardaki desenlere bak. Hemen aç abi. Granny yokken. Ha, YouTuber'ın adı yazıyor. Et tuvaletteydi. Abi hiç utanmıyor musunuz? Nimeti buraya koymaya ya. Çok bir şey yapmamıza gerek kalmadı zaten. Hızlı bir kaçış oluyor. Evet, örümceğe hemen yemeğe verip örümcek nasıl olmuş? Mavi yapmış örümceği de. Güzel olmuş. Ama hiç hayatımda ben mavi örümcek görmedim ha. Abi kaçıyoruz. Görüşürüz Granny. Hızlı hızlı hızlı. Abi şu adam niye yamuluyor ki ya? Gel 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 gel. Hadi bakayım, gidiyoruz. Evet. Görmüş olduğunuz gibi Türk modu oynadık arkadaşlar. Granny'nin mod çok güzel olmuş. Granny'nin üstü de çok güzel olmuştu. Umarım siz de bu modu beğenmişsinizdir. Zaten açıklamalar kısmında linkini bulabilir ve oynayabilirsiniz arkadaşlar. Bugünkü videomuzun sonuna geldik. Kanalımıza abone olup like atmayı unutmazsanız sevinirim arkadaşlar. Bu videoya like'lar atmayı unutmayın. Sizden like patlaması bekliyorum arkadaşlar. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.